İlaçların farmasötik şekilleri. İlaçların hastalara kolaylıkla verilebilmesi veya uygulanabilmesi için uygulama yerlerine göre değişik farmasötik şekillerde hazırlanması gerekir. Bunlardan ilk olarak katı farmasötik şekilleri göreceğiz. Katı farmasötik şekiller burada her birisiyle ilgili bir adet resim de koydum, daha kalıcı olması amacıyla. Ve ilk olarak tablet. Tablet toz halindeki ilaçların bağlayıcı maddelerle karıştırılıp makinelerde sıkıştırılmasıyla elde edilir. Tabletler yarım silindir, disk, yuvarlak ve benzeri şekillerde olabilir. Burada da beyaz, çok tanıdığımız bir ilaç şekli görülmektedir. Ve sürekli kullandığımız ilaçlardan birisi tablet şeklindedir. Drajeye gelelim arkadaşlar. Draje tabletlerin alınmasını kolaylaştırmak amacıyla üzeri şeker gibi tatlandırıcılarla kaplanmış ilaç biçimidir. Normalde alımı zor olan bazı ilaçların dışı bonibon gibi şekerli tatlandırılarak kullanıyoruz. Bunu da çok karşılaşmışsınızdır hayatınızda. Pilül toz halindeki ilaçların bal gibi yapıştırıcı maddelerle yoğrulduktan sonra yassı ya da yuvarlak şekle getirilmiş ilaçlardır. Arkadaşlar pilülle birazdan bahsedeceğim kapsül birbirine biraz karışabilir. Buraya dikkat edin. Pilülde sağ üst köşedeki şekilde gördüğünüz gibi kırmızı kısımda biraz daha pütürlü şekilde toz halinde görünüyor. Kapsüle geçtiğimizde tadı ve kokusu hoş olmayan toz veya sıvı ilaçların kolay alınabilmesi için silindirik, yassı veya zeytin şeklindeki jelatin koruyucular içerisinde hazırlanmış biçimini diyoruz biz arkadaşlar. Kaşeye geldiğimizde ise burada almamışım. Şimdi toz pudraya bakalım arkadaşlar. İlaçların ezilerek çok ince parçalara ayrılmasıyla elde edilen ilaç şeklidir. Ağız yolundan da alınabilir veya dıştan cilde de uygulanabilir. Biz pudrayı en çok pişik olduğumuzda kullanıyoruz. Yani bebek kokusu denir ya, o koku biraz da pudranın kokusudur. Aklımızda bulunsun. Pastile gelelim arkadaşlar. Pastilde ağız içinde çiğnenmeden emilerek eritilen, genellikle ağız boşluğu ve boğaz hastalıklarının tedavisinde kullanılan ilaç şeklidir. Sürekli özellikle kış aylarında soğuk algınlığı rahatsızlıklarında çok sayıda kullandığımız naneli şeker tarzı ilaçtır. Bunu eczanelerden kolaylıkla tedarik edebiliyoruz. Supozituvar ilaç, yani bizim anlayacağımız dille fitil arkadaşlar. Ana maddesi kakao yağı ve gliserinli jelatin olan fitilin rektuma uygulanan ve vücut sıcaklığında eriyen konik veya da oval şeklindeki preparatlardır. Şurada da gördüğünüz gibi küçükken çocuklarda çeşitli rahatsızlıklarla kullanılabilmektedir. Ovül ise fitilin oldukça benzeridir. Ancak ovül vajinaya uygulanan vücut sıcaklığında eriyen konik veya oval şekilli fitile ovül adı verilir.
Bunu da geçelim arkadaşlar. Bu sıvı farmasötik şekillere gelmeden önce bir adet yarı katı farmasötik şekilden bahsedeyim. Yarı katı farmasötik şekilde en güzel örnek merhemdir arkadaşlar. Merhemin etkin maddesi lanolin, vazelin gibi sıvı yağlarda çözdürülmesi veya homojen bir hale getirilmesiyle elde edilen ilaç şeklidir. Deri ve mukoza hastalıklarında tedavisinde haricen sürülerek kullanılır. Merheme göre içindeki su oranı fazla ve daha yumuşak olan ilaçlara krem denir. Hamur kıvamında daha koyu ilaçlar ise pap denir. Yani merhemle krem arasında ufak bir fark varmış. Bunu tekrardan belirteyim arkadaşlar. Merheme göre içindeki su oranı daha fazla ve daha yumuşak olan ilaçlara krem diyoruz. Yani merhem kreme nazaran biraz daha sert ilaçmış. Su oranı düşükmüş, daha yoğunmuş. Ve gelelim şimdi sıvı farmasötik şekillere. Bunların hepsine örnek vermedim arkadaşlar. Bazılarını biliyoruz. Bazılarını da gerek duymadım. Sıvı farmasötik şekillerden ilki solüsyonlardır. Etkin olan ilaç maddelerinin su veya başka çözücülerde eritilmesiyle hazırlanan ilaçlardır. Bunu ağız temizliğimizde kullandığımız gargaraları örnek verebiliriz. Tentür ise etkin olan ilaç maddesinin özel eritici içerisinde karıştırılarak hazırlanan farmasötik ilaç şeklidir. Dışarıdan sürülerek ya da oral yolla kullanılabilir. Burada iyot tentürü örnek verilmiş. Eliksir, etkin olan ilaç maddesinin su, alkol, şeker ve tatlandırıcılarla hazırlanmış solüsyon şeklindeki ilaç biçimidir. Oral yoldan alınabilir. Şurubu zaten hepimiz biliyoruz. Çocukluğumuzda mutlaka kullanmışızdır. Kullanmadıysak da ölelim. Etkin ilaç maddesinin su ve %60 oranında şeker veya tatlandırıcı maddelere karıştırılarak elde edilen sıvı ilaç şeklidir. Bildiğimiz gibi şurubu da oral yolla kullanıyoruz. Süspansiyon, katı ilaç maddesinin bir sıvı içerisinde ufak partiküller halinde dağıtılmasıyla elde edilir. Bekleyince katı madde dibe çöker. Kullanmadan önce çalkalanmalıdır. Oral yolla veya parenteral yolla kullanılan biçimleri de varmış. Emülsiyon, etkin sıvı ilaç maddesinin eritici sıvı içerisinde karıştırılmasıyla elde edilen ilaç biçimidir. Lavman, rektal yoldan kullanılmak için hazırlanmış solüsyon veya süspansiyon biçimindeki farmasötik ilaç biçimidir. Küçük hacimdeki lavmanlara enema adı verilir. Burada en önemlilerinden birisi aerosol arkadaşlar. Sınavlar için diğerlerinden farklılık arz etmesi nedeniyle önemlidir. Aerosol etkin maddeyi çözebilen özel sıvı içerisinde hazırlanmış ilaçlardır. Solunum yoluyla kullanılır.
Aerosolün biz eğer astım hastasıysanız veya çevrenizde astım rahatsızlığı olan kişiler varsa aerosolü mutlaka kullanmıştır. Veya ileri yaşlardaki bazı yaşlılar da bunu kullanmaktadır. Bunu bilelim arkadaşlar. Ampul flaskon ise içerisinde yine en alttaki resimde gördüğünüz gibi içerisinde toz ya da sıvı etkin madde bulunan steril şartlarda hazırlanmış cam muhafazalı ilaçlardır. Son olarak losyona baktığımızda losyon solüsyon veya süspansiyon şeklindeki preparatlardır. Kullanılmadan önce çalkalanmalıdır. Cilt üzerine sürülerek kullanılır. Diyelim ve tamamlayalım arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bundan sonraki derslerde ilaçların veriliş yolları hakkında biraz bilgi edineceğiz. Umarım faydalı olmuştur.